Beni bana anlat burcundan herkese merhaba. Bugün de o çok itip kalktığımız İkizler Burcu'nu tartışacağız. Masaya yatıracağız. Bakalım öyle mi? İkizler dostlarını ailesi gibi görürler. İkizlerin fazla arkadaşı falan yoktur. En fazla bir, iki, üçtür. Dördü göremezsin. İkizler zor zamanında yanında olan dostlarını asla unutmazlar. Kesinlikle. İkizler vefalıdır, sadıktır. Aynı zamanda paylaşmayı da sever. Hele ki mutluluğu yaymayı çok sever. Pozitiftir. Negatif arada bir. Hemen çıkabilir ama. Pozitife geçebilir. İkizler birisini laf olsun, lan şunu bir seveyim, dur, dur o da burada dursun diye sevmez. Adam gibi sever. Dürüstçe sever. İkizler kimsenin göremediğini görebilir. Farklı bir bakış açısına sahiptir. İkizler müthiş bir burçtur. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağınız parayı pulu? İkizler gibi bir dostunuz olsun. Sırtınız yere gelmez. İlk önce benden başlayın. Ben de bir ikizlerim. <laughs>